Mete, alan ayrılmıyor.
Hayır, hediyeni de.
Şampiyonlarımızı tekrar tebrik ediyorum.
Bir kaşağında
10 yıldır düzenlemiş olduğumuz U12 futbol turnuvamızda aramızda çok güzel gençlerin yetiştiğini, çok teknik oynayan arkadaşlarımızın olduğunu iftiharla izliyoruz. İnanıyorum ki bu mücadeleler neticesinde yarın Türk futboluna kazandıracağımız çok futbolcumuz çıkacaktır. Biz iftiharla yıllardır bu turnuvaları düzenlerken amacımız gençlerimizin centilmence mücadele edecekleri, futbolu ilerletecekleri ve sporun, aktivitenin ötesinde kendi gençlerimizi toplumumuza kazandırma aracı olarak gördüğümüzü sizlerin de velilerimizin de bilmesini istiyorum. Siz değerli gençler, 40 takımın mücadelesiyle 700 sporcumuzun çetince mücadele neticesinde şampiyonlarımız belli oldu. Şampiyon olan takımları da tebrik ediyorum. Diğer arkadaşlarımızın da, geride kalanların da yine Türk futbolu noktasında gelecekte çok daha iyi yerlere geleceğini diliyorum ve biliyorum da. O sebeple arkadaşlar katılan bütün takımları kutluyorum. Siz değerli geleceğin futbolcu arkadaşlarımı da şimdiden tebrik ediyorum. Yolunuz açık olsun. Başarılar diliyorum.